Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle yine mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün oyun videosu gelemedi. Normal bir video çektim. Nedeni telefonumun şarjı azdı. Ben de az önce Clash of Clans indirdim. Onu oynuyordum. Sıkıldım. Reklamlarda YouTube çıktı. Ben de size özel bir Ankara videosu yapayım dedim. Yani YouTube bende var. Niye YouTube reklamı çıkar kardeşim? Öyle saçma şey mi olur? Bugünkü derdimiz bu değil. Bugünkü derdimiz Ankara'da Mustafa dedemin evinde olmam. Ben mutfakta oturuyorum şu an. Salonu da göstereceğim şimdi. Hanımlar beyler. Biraz dinleneyim, göstereceğim. Ben de o sırada size bazı kişilerden bahsedeyim. Halam var. Annem babam zaten biliyorsunuz. Ondan sonra dedem var, babaannem var. Akrabalarım filan var. İşte burada bir sürü. Onlar için geliyoruz zaten. Bugün Mustafa dedem kulak iltihabı geldiği olduğu için buraya geldik. Bir geçmiş olsunumuzu bekleriz. Adam bayağı acı çekiyor. O yüzden arkadaşlar Mustafa dedemin hatırına 340 bin like gelmezse var ya hepinizi teker teker var ya banlarım ha. Banlarım valla. O yüzden 430 bin like'ı bekliyorum. 430 bin like. Yani onu da atamazsınız. En azından bir 10 bin like gelsin. 10 bin like bekliyorum. Durun ben bir kalkayım. Nasıl yerleri göstereyim. Arkadaşlar bu telefonun kamerası. Abi senin bu kadar kaliteli kameran yoktu diyorsunuz. Bu telefon kamerası ondan oluyor. Şimdilik bakın yapamıyorum. Şöyle videoya bir şey oldu az önce. Bu televizyondur. Bu arkadaşlar en güzel yanı biraz karanlık olacak, kusura bakmayın. Şurada led ışıklar var. Karanlık olacağı için gösteremiyorum. Belki yarın vaktim olursa gösteririm ama yarın gideceğiz. Vaktim olursa gösteririm, merak etmeyin. Evet arkadaşlar şimdi yani evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı ve bildirim tümünü de açmayı unutmayın. Okey mi? O zaman sizi çok seviyorum. Bay bay.